Merhaba arkadaşlar, ben Oktay Özdemir. Bir yayınımıza daha hoş geldiniz. Evet, Makedonya Mavra Gölü civarından sizlere yayın yapıyorum. Almanya'ya gelmek hem çok kolay hem çok zor. Çok kolay çünkü kanun buna müsaade ediyor. Hem 18A hem 18B hem de 81A maddeleri o kadar net ki memura herhangi bir yorum hakkı tanımıyor. Diyor ki eğer kişi üniversite mezunuysa vizesini ver. Çalışma vizesini ver diyor. Eğer kişi ön lisans diploması varsa vizesini ver. Eğer kişi meslek lisesi ya da çıraklık, kalfalık, ustalık belgesine sahipse, diploması varsa çalışma vizesini ver diyor. Ya da kişi kamyon ya da tır ya da otobüs şoförü ise, profesyonel şoförse CCE ehliyetleri varsa vizesini ver diyor. Bu kadar net. Bu kadar net arkadaşlar ve çok kolay. Gerçekten kolay vizeyi almak. Ama zorluk nerede? Nerede problemler var? Şimdi onu anlatmaya çalışacağım. Bazı çözümleri de beraberinde bahsedeceğim. Birincisi değerli arkadaşlar, Almanya gerçekten nitelikli ve kalifiye insan istiyor. 60-70 bin civarı profesyonel sürücüye ihtiyacı var. Herkes CC ehliyeti yazan Almanya'ya gelmek istiyor. Tabii kanun bunlar varsa ver diyor. Fakat arka planda yerel yönetimle yönetildiği için Almanya federal bir devlet, eyalet sistemi var. İster istemez burada diyor ki, diyor, benim yetkim yok burada. Devlet beni pas geçmiş. Acaba ben ne yapsam da yetkimi kullansam, Almanya devletinin menfaatini kullansa de, dikkate alırım şeklinde kendine bir iş çıkartıyor ve böylelikle diyor ki, ya diyor, sen diyor kamyon şoförüsün, tır şoförüsün, benim sana ihtiyacım var. 60 bin kişiye lojistik sektörü malı taşımıyor. Kargo vaktinde gelmiyor diyor. Orada işte devreye giriyor? Hemen bürokrasi giriyor. İşte bu kişi Almanya'ya gelecek. Sınavlar Türkçe. Ehliyet sınavları Türkçe ama kod 95 diyor Almanca. O zaman diyor bir dil kursuna kayıt olsun. Ya ben diyor Türkiye ehliyetini tanımıyorum. O zaman burada bir ehliyet kursuna gitsin. Eşini ve çocuklarını getirecekse eşinin A1 Almanca öğrenmesi lazım. Ailecek gelecekse buraya bir de ne yapması gerekiyor? Ailecek geldiğinden dolayı bir de burada ev kira sözleşmesi istiyor. Bekarlardan istemiyor ama gelenden istiyor. Bu kadar bürokrasinin olduğu bir yerde ister istemez
Erişilebilirlik kapalı.
karşımıza bürokratik sorunlar çıkıyor. Bu sorunlardan birincisi ne? Memur bu belgeler olmadan evrağı onaylamıyor. Şimdi Türkiye'deki bir şoför Profesyonel şoför Almanya'ya gelmek istiyor. Bir firmayla irtibata geçecek, iki ev kiralama firmasıyla irtibata geçecek, dil kursuyla irtibata geçecek, ehliyet kursuyla irtibata geçecek. Bütün bunları ayarlayacak, sonra başvuru formlarını dolduracak, başvurusunu yapacak. Gelmiyorlar. Ülke de senin olsun, şoför de senin olsun, firma da senin olsun diyecek. Ya arkadaş, ihtiyacı olan sensin. Almanya sensin ihtiyacı olan. Bu bürokrasi de neyin nesi? Eğer zaten bir kişi ehliyeti almışsa ve bu insan trafiğe çıkıyorsa, sicili de temizse, sen bu insanı alıp çalıştırmak gerekirken neden bu kadar zorluk ve bürokratik engel çıkartıyorsun? Ama arkadaşlar sesimizi duyan yok. Onun için bu zorlukları göze alıp gelmek gerekiyor. Evet, bunu yapmak lazım. Şimdi diğer taraftan Türkiye'de 4 milyon üniversite mezunu var. Evet, 4 milyon üniversite mezunu var. Üniversite mezunu olmuş, ev kadını olmuş. Üniversite mezunu olmuş ama diploması var ama herhangi bir kalifiyede niteliği, işi, tecrübesi yok. Yani ama ben diyor üniversite mezunuyum. Sorun da burada. Meslek lisesi mezunu olabilir, diploması olabilir, ön lisans diploması olabilir, kamyon tır ehliyeti olabilir, üniversite diploması olabilir. Evet, bunlar sizi Almanya'ya getiriyor. Gerçekten getiriyor ve çalışabilirsiniz. Yani bir işe girebilirsiniz ama firma sahibi sizin kalifiyenize, niteliğinize, dilinize bakıyor. Yani işte sorun da burada. Burada sizinle anlaşamıyoruz. Anlaşmak istiyoruz arkadaşlar. Ortak paydada buluşmak istiyoruz. Bakın Almanya'da kurumsal olarak altyapısı sağlam, hem yazılımsal hem donanımsal hem personel kalifiye açısından devlet kadar en az bu işi bilen firmayız ya. Yani Almanya'da 40 istihdam etmişiz, 40 çalışanımız var. Almanya dışında onlarca çalışanımız var. Evet, yani profesyonel bir firmayız. Derdimiz sizi buraya getirmek. Bu işin çantacılığı, ayakçılığını yapmıyoruz, yancılığını yapmıyoruz. İnanın insanların parasını almak, ümitleriyle oynamak, onları kandırmak, yani sizi işe yerleştireyim deyip parasını almak çok kolay ya. Yani o kadar kolay ki. Para toplamak çok kolay ama Allah korusun. Böyle bir yola tevessül etmek istemem. Piyasada itibarlı çalışan, güvenilen bir insanım ve firma sahibi bir insanım. Bu kadar emeğimiz, işimiz, gücümüz varken ben neden bu itibarı boşa çıkartayım? İşte bu sebeple sizlerden istirham ediyorum. Yani her firmayla çalışılmaz. Her ben bu işi yapıyorum diyenle çalışılmaz. Her yani o iş buldum diyenle çalışılmaz. Zorlukları var. Ben gerçekçi, realist olarak size bundan bahsediyorum. Para vermeyle iş bitmiyor.
Çünkü firmalar sizlerle mülakat yapmak istiyor. Yani parayı verdik, parayla rüşvetle içeri girilmez, firmaya çalışmaya girilmez arkadaşlar. Firmanın istediği gerçekten kalifiyeli ve nitelikli insan. Ne demek bu? Eğer sen gerçekten şoförüm diyorsan plastikten şoför olmayacaksın. Gerçekten kamyonu tırı süreceksin. Geri geri götüreceksin, park etmesini bileceksin. Yağını, suyunu, tekerine bakacaksın yani. Bunları yapman gerekiyor. Bu mesela adam aşçıyım diyor. Yani o zaman yani hangi aşçı? Yani ne kadar aşçılık yaptın? Herkes evinde yemek yapabilir ama sen sanayi tipi aşçılıktan bahsediyoruz. Yani her gün yüzlerce müşterinin geldiği yere yemek yapacaksın. O zaman kebapçı mısın, fırıncı mısın, kahvaltıcı mısın, mezeci misin, yani çaycı mısın, servisçi misin? Bunları bilmek gerekiyor ve bunlar da biz seni firmaya götürüp tavsiye ettiğimizde ya da tanıştırdığımızda bizi mahcup etmeyeceksin. Çünkü biz diyoruz ki elimizde abi böyle kalifiyeli insan var. Çünkü firmalar diyor ki bana kalifiyeli adam gönder diyor. Gönderiyoruz, abi bu ne diyor? Böyle olmaması lazım. Bu sebeple mesela siz diyorsanız ki ben motor ustasıyım. Abi Almanya ciddi manada otobüs, tır, kamyon, kamyonet, motor tamircisi arıyor. Çok ciddi manada ihtiyaç var. Şu an elimde 100 tane motor tamircisi olsa rahatlıkla yerleştirebilirim. Bak çok rahatlıkla yerleştirebilirim. Motor tamircisi olsa. Ama işte gerçek motor tamircisi arıyoruz. Yani hayatında tornavida tutmamış, pense tutmamış ama motor tekniği bitirmiş istemiyoruz yani. Gerçekten kirini, yağını, pasını içine almış, bu konuda emek sarf etmiş insan arıyoruz. Yani gerçekten nitelikliyseniz sizi Almanya'ya getirmek benim için bir şereftir ve Almanya'da bu iş için harika imkanlar ve potansiyeller var. Eğer siz bu konuda üstatsanız, uzmansanız, kendinizi ben bu işi yapıyorum diye özgüveninizi yakalıyorsanız, ya adam ben diyor marangozum diyor, tamam diyoruz. Montaj bile yapamıyor. Yani mutfak dolabının montajını yapamıyor. Elbise dolabının montajını yapamıyor. Bu adamı ben marangoz olarak nasıl sunayım? Yani dolayısıyla kerestenin kesilişinden tut da yani bunu CNC tezgahında işleyip vidaların montajını yapacak, verniğini cilasını atacak derecede tecrübe sahibi olması lazım ki biz bu insanları, evet, sizleri buraya rahatlıkla getirdiğimizde, tavsiye ettiğimizde çok rahat bir şekilde gönül rahatlığıyla hay Allah razı olsun ne kadar güzel insan getirmişsiniz desin firmalar.
Bundan dolayı sizlerden ricam, nitelik ve kalifiyeniz varsa Almanya'da size imkan var. Ama diplomanız varsa, yani üniversite mezunusunuz, diplomanız var ama niteliğiniz yoksa lütfen bir alanda nitelik kazanınız. Lütfen bir alanda nitelik kazanınız. Ya kamu bitirmişsiniz, işletme bitirmişsiniz, iktisat bitirmişsiniz, kimya bitirmişsiniz. Evet abi ben bu okulu bitirdim diyorsunuz. Benden ne istiyorsun? Diyorsun ki abi ben işletme bitirdim. Tamam, masa başı iş istiyorsun. Muhasebeyi biliyor musun? Hesabı kitabı biliyor musun? Ya da yöneticilik kabiliyeti yeteneğin var mı? Yöneteceğin işe hakimiyetin var mı? Şimdi bunları nasıl yapacağız? Nasıl edeceğiz? Tamam, koltuğu verdik sana. Müdür koltuğunu verdik. Karşındaki Alman müşteri çalışan. Alman müşteri. Guten Tag, Herr Özdemir, wie geht es Ihnen? Was machen Sie von beruflich? Woher kommen Sie, wohin gehen Sie, woher kommen Sie dediğinde ne diyeceğiz arkadaşlar? Onun için gerçekten niteliğiniz ve kalifiyeniz varsa, kendinize güveniyorsanız, ben şu işi yaparım derse, ne olursa yaparımı almıyoruz arkadaşlar. Ben şu işi yaparım diyorsanız, bu işi anlarım diyorsanız, abi ben gelene kadar A2 seviyesinde Almanca yapıyorum diyorsanız, %100 Allah'ın izniyle ben sizi işe yerleştireceğim. Allah'ın izniyle. Ama abi ben paramı veririm, beni oraya getir, ne iş olursa yaparım dediğin zaman abi başa dert bu iş. Almamak daha karlı inanın. Adam geliyor, 3 gün sonra param bitti abi diyor. Otellere para ödüyorum diyor. İş bulamadım diyor. Abi bana iş bulun diyor. Abi böyle bir dünya yok ya. Kimsenin kimseye zulmetmeye hakkı yok. Onun için Allah aşkına burası Almanya. Çalışacağınız firma Türk firması olabilir. Yani Almanya'daki firmaların hepsi Alman firmasıdır. Türkler de kursa. Firma çünkü Almanya kanunlarına göre kuruluyor. Ama bu firma sahibi Türk olabilir. Çalışanların tamamı Türk olabilir. Günün sonunda arkadaşlar müşteriye hitap ediyorsunuz. Müşteri Alman, müşteri İtalyan, müşteri İngiliz, Arap, Rus, Çerkez, Türk vesaire. Ya Alman dilinde hitap etmeniz gerekiyor. İşte bunun için Allah aşkına Almanya'ya gelince öğrenirim demeyin. Ben de 10-15 tane Türkiye'den getirdiğim çalışan arkadaşlarımız var. Bana dediler ki abi 6 ay içerisinde B1 alacağım dedi. Bir sene oldu, daha A2'leri bile yok. A2'leri bile yok yani. Bana kızabilirler, kızsınlar. Söz verdiler, sözlerini tutsun.
Dolayısıyla dil olmayınca maalesef Almanya'da bir hiçsiniz ve kimse size bu noktada yardımcı da olamayacak. Sürekli tercümanla da iş yapılmaz. İnsan insana ihtiyacı var. Evet, biz geldiğinizde size her türlü kolaylığı sağlıyoruz ama nereye kadar? Ayaklarının üstünde durmayı bilmen için bugün üşenmeden, erinmeden hemen ya bir kursa kaydol ya da gir bir YouTube'a, bir sana hitap eden bir YouTuber'la, yani video kanalının serisini izleyerek Almancayı öğrenmeye başla. Bakın geçenlerde bir mobilya mağazası sahibi olan zincir mağazası arkadaşım aradı ki Oktay dedi, bana dedi satış temsilcisi lazım dedi. Müşteri. Abi dedim Almanca A2'si olan. Abi dedi ben A2 B1 Almancası olan değil dedi. Sokak Almancası olsun ama dedi malımı satacak Almanca'ya sahip bir çalışan arıyorum dedi. İnsanlar konuşuyor. Abi diyor A2 Alman, B1 Alman İngilizcem var diyor. Süper İngilizcem var diyor. Arkadaşlar burası Almanya. Yaramıyor işe İngilizce, İtalyanca, Fransızca. Almanya'da Almanlar nasıl ki biz Türkiye'de Suriyelilere, Iraklılara, diğer milletlere ne diyoruz? Burası Türkiye, Türkçe konuşun diyoruz. Biz de Almanya'nın Suriyelileriyiz. Dolayısıyla Iraklısıyız, Afganlısıyız, Pakistanlısıyız. Bize de Almanca, sprechen Sie Deutsch diyorlar. Hast du etwas noch Zeit für mich, singe ich ein Lied für dich yani dediğim arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Onun için bu dil konusu çok önemli. Almanya'da dilin yoksa garson bile olamıyorsun, tezgahtar bile olamıyorsun, kasiyer bile olamıyorsun. Bunu lütfen kafamıza yerleştirelim. Bu kuralları yerine getirirseniz, bir yeteneğiniz varsa, A2 seviyesinde dahi olsa diliniz varsa Almanya'da iş kapıları size açık. Bunlar yoksa arkadaşlar iş kapıları zor. 3 günde yerleştireceğimiz ise 3 ayda 6 ayda yerleştirebiliyoruz. Yani onun için henüz bizimle çalışan ve işlemleri devam eden siz değerli dostlarımızdan dile asılmasını önemli rica ediyorum. Evet, son söz olarak evet, yasa çok net, %100 garanti veriyor ve yasa yürürlükte. Ama işlemlerde memurlar zorluklar çıkarmaya başlıyor. Sebebi de gelenlerin kalifiyesiz ve niteliksiz olduğunu düşünüyorlar. Mesela siz bir işletme müdürü, işletmeyi bitirmiş olabilirsiniz. Bir paketleme firmasında depocu, depo sorumlusu Fachkaufmann Lager Materialwirtschaft diyelim. Yani depo malzeme sorumlusu ya da depo yöneticisi olarak sizi işe tavsiye etsek, memur diyor ki ya diyor bu okumuş bir insan diyor, diplomalı diyor. Siz diyor bunu diyor depoda diyor insani şartlarda çalıştırmayacaksınız. Tırnak içerisinde köle gibi çalıştıracaksınız. Ben bu yüksek vasıflı insanı bu göreve uygun görmüyorum, ret veriyorum diyebiliyor. Onun için seçeceğimiz bölgeler, seçeceğimiz ünvanlar, seçeceğimiz maaşlar sizi getirmek için uygun olması lazım. Bu noktada hem firmanın hem sizin hem de devletin hem de bizlerin birlikte işbirliği yapması gerekiyor. Reel ihtiyaç ne? Bu reel ihtiyaca cevap verecek reel vasıflı personel kim? Bunlar örtüşüyor mu? Evet, örtüşüyor. Sonra o firmadaki gerçekten reel pozisyon ne? O reel pozisyonda açık var mı? Var. O bölgedeki bu reel pozisyonla ilgili maaş kriteri ne? Ünvan kriteri ne? Bakın geçen ben kendi çalışanım ya. Kendime getiriyorum. Kendi firmamı, kendi sosyal medyamı yönetmek üzere Türkiye'den bir arkadaşımı getiriyorum. Bizim yani Almanya'da iki Duisburg'da, iki Düsseldorf'ta şubemiz var. İşte birkaç yerde de temsilciliklerimiz var. 6-7 yerde yani. Şimdi burada kendi bünyemde istihdam edeceğim değil mi? Eğer bu kişiyi ben Duisburg'daki ofisime getirmek isteseydim 3200 euro brüt maaşla gelebiliyor ailecek. Ama Düsseldorf'taki ofisime, merkezim orası olduğu için, şirketimin ticaret sicil numarası orada olduğu için o kişiye ben Düsseldorf'a getirmem için 4400 euro brüt maaş vermem gerekiyor ki Düsseldorf'a getireyim. Ve bunu yapmak zorundayım. Eyaletler, şehirler bile brüt maaşları etkiliyor. İşte bunu firma bilmezse, sen bilmezsen, çalıştığın avukat ya da danışman firma bilmezse durduk yere pisi pisine ret alacaksın. İşte bizim yüzlerce, binlerce tecrübemizden istifade etmek istiyorsan, bu red ve problemleri çözüm üretmek istiyorsan, böyle bir problem geldiğinde nasıl çözüleceğini merak ediyor ve çözüleceğine inanıyorsan adres doğru. Oktay Özdemir ve bizim şirketimiz. O zaman bize geleceksiniz. Biz her türlü sizin yerleştirme probleminizi, iş bulma probleminizi, bürokratik işlemlerinizi Allah'ın izniyle çözeceğiz. Almanya vize ön onay çıktıktan sonra Almanya geliş sürecinde evet bizim kiraladığımız evlerimiz var şirket olarak. Kalacak odalarımız, dairelerimiz var. Böylelikle otellere fazla para ödemek zorunda kalmayacaksınız. Dolayısıyla bizim imkanlardan istifade etmiş olacaksınız.
Eğer sizler de bizlerin konaklama imkanlarından Almanya'ya geldikten sonra ikamet izinleri, Anmeldung, oturum kartı, firmaya yerleştirme, sigorta kaydı, çocukların okul kaydı gibi bu imkanlardan yararlanmak istiyorsanız bizimle önceden planlamanız lazım ki dairelerimiz sürekli dolu. Dolayısıyla gidecek olan misafirimizin gidiş tarihini takvimimizden bakıp sonra sizi oraya yerleştirmemiz gerekecek. İşte bu yerleştirme planlamalarını yapmamız için sizlerle ve bizim ekiple, yerleştirme ekibimizle koordinasyon şart arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Onun için ne diyoruz? Havada kalan uçak, yolda kalan yolcu yok. Geleydiniz bir çay içimi, siz çay dökerdiniz, ben de içimi. Bugün tatilimizin son günü ve bu sebeple biz de şimdi bir gün batımını gördüğünüz gibi arkadaşlar, şöyle sevgili yönetmenim, gün batımını gördüğünüz gibi çay içerek sahil kenarında izleyelim. Müsaadenizle efendim.